Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün sekizinci sınıf L G S öğrencilerimizle birlikte İnkılap Tarihi dersimizin beşinci ünitesine başlangıç yapıyoruz. İlk işleyeceğimiz konu demokratikleşme yolunda atılan adımlar. Ekranda gördüğünüz P D F ders notlarını açıklama kısmından indirip benimle birlikte takip edebilir ve notlar çıkarabilirsiniz. Bundan sonra da sizlerle birlikte konu anlatımlarımız, soru çözümlerimiz devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Öncelikle demokrasi nedir? Demokrasi neden önemlidir? Arkadaşlar buna bakacağız. Demokrasi dediğimiz şey halkın egemenliği demektir. Yani halk yönetimi. Halkın egemenliği temeline dayanan bir yönetim biçimidir. Kısacası halkın kendi kendini yönetmesi ve kendisini yönetecek kişileri özgürce seçebilmesidir. Yani demokraside olmazsa olmaz şey halkın oy vermesi ve kendisini yönetecek kişileri seçebilmesidir. Demokraside arkadaşlar vazgeçilmez bazı şeyler vardır, kurallar vardır. Olmazsa olmaz. Bunlar neler? Zaten bakın burada görüyorsunuz. Demokraside olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi milletin egemen olmasıdır. Yani hakimiyetin, yönetimin millete ait olmasıdır. Hürriyet ve eşitlik, özgürce ve herkesin eşit bir şekilde oy kullanması demokrasinin olmazsa olmaz şeylerinden bir tanesidir. Ve demokraside yine olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi de siyasi partilerdir arkadaşlar. Birden fazla parti olacak ki insanlar kendi fikrine daha yakın partiyi destekleyebilsin. Böylece bir rekabet ortamı oluşsun ve ülke iyi bir şekilde yönetilebilsin. Tek parti olursa bunun e, monarşiden hiçbir farkı kalmıyor. İşte demokraside üç şey bizim için çok kritiktir diyoruz. Gelelim demokratik devlet nasıl olur? Demokratik devletin özellikleri nelerdir? Arkadaşlar demokrasilerde insanlar düşündüklerini ifade etmekte ve inançlarının gereğini yerine getirmekte hürdür. Yani özgürdür. Yani demokrasi olan ülkelerde ifade özgürlüğü ve din ve vicdan özgürlüğü vardır. İnsanlar düşüncelerini başka insanlara ulaştırmak için bir araya gelip sivil toplum örgütleri kurabilirler. S T K'lar kurabilirler. Demokratik ülkelerde sivil toplum örgütlerinin olması kaçınılmazdır. Demokratik ilkeleri esas alan cumhuriyet yönetimi farklı düşüncelere kendini geliştirme imkanı sunar. Bu da ancak ve ancak zaten cumhuriyet rejiminde olur ve siyasi partilerin varlığıyla olur.
Şimdi demokratikleşmek yolunda bizim ülkemiz hangi adımları attı? İsterseniz buna bir bakalım. Biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti monarşiyle, yani tek kişilik bir yönetim e, şekline, e, şekliyle devlet yönetiliyordu. Babadan oğula geçen bir yönetim sistemi vardı. Ama biz yeni kurulacak devletimizde ve yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nde neler yaptık da demokrasiyi pekiştirdik ya da oturttuk? Öncelikle hatırlarsınız yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtık. Meclis demek zaten milli iradenin gösterildiği yer demektir. Olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi. Bir diğeri arkadaşlar saltanatın kaldırılması. Saltanat tek kişilik yönetimdi. Saltanatı kaldırarak halk yönetiminin önünü açmış olduk. Yani bir engeli aslında kaldırmış olduk. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde ilan edildi ve yönetim şeklimiz belirlendi. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde halifelik yine aslına bakarsanız tek kişilik yönetim ortadan kaldırıldı. Ve ilerleyen yıllarda birden fazla parti kurulma çalışmaları, işte çok partili hayata geçiş denemeleri de demokratikleşmek için atılan adımlar arasında bizim ülkemizde sayılmaktadır. Şimdi gelelim Atatürk döneminde çok partili yaşama geçiş çalışmalarına bir bakalım. Arkadaşlar milli mücadelede, yani Kurtuluş Savaşı'nın yapıldığı yıllarda bizim amacımız bağımsızlıktı. Yani öyle partiler e, ülkeyi ele geçireyim, yöneteyim, işte e, böyle bir hedef yok. E, bizim oradaki amacımız şu, e, ülkeyi düşmandan temizlemek. İlk amacımız bu. O yüzden ilk meclisimizde siyasi partiler yer almamış. Evet, gruplar var ancak siyasi partiler yok. Çünkü siyasi partiler olsaydı birlik ve beraberlik içerisinde hareket edemezdik. Ayrılıklar ve kavgalar çoğalırdı. O yüzden ilk mecliste siyasi partilere yer verilmemiş ancak gruplar var. Şimdi arkadaşlar gruplara baktığımız zaman milli mücadelenin devam ettiği dönemde şahsi fikirlerini, yani kendi düşüncelerini bir kenara bırakarak birlikte hareket etmişler. Ortak amacımız neydi? Vatanı kurtarmak. Ve misak-ı milli hedefleri doğrultusunda vatanın kurtarılmasını öncelikli hedef olarak belirlemişlerdi. Atatürk Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok partili yaşama geçiş için birkaç kez, birçok kez de ön ayak olmuştur. Kendisi de desteklemiştir. Bu denemeler yapılmış olsa da Cumhuriyet yönelimin, yönetimine yönelik isyan hareketleri nedeniyle kesintiye uğramıştır. Birazdan zaten birkaç tane parti kurulma denemelerini göreceğiz ama maalesef bu partiler kısa süre içerisinde kapanacaklar. Demokrasiye tam anlamıyla ayak uyduramayacağımızı ilk yıllarda anlayacağız. Arkadaşlar ülkemizde çok partili hayata kesin olarak geçiş Atatürk'ün vefatından sonra ancak bin dokuz yüz kırk altı yılında olabilecek. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Neden birden fazla parti kurma ihtiyacı duyuyoruz? Çünkü demokrasinin olmazsa olmazlarından bir tanesi siyasi partiler demiştik ve milli egemenliği pekiştirmek istiyoruz. İkinci olarak çok parti kurmak istememizin sebebi Hükümet işlerini denetlemek istiyoruz. Yani iktidar partisi, birinci olan parti tek başına olursa rahat rahat istediği her şeyi yapabilir. Yanlış diyen çıkmaz karşısına. Yanlış yapsa bile çıkmaz. O yüzden muhalefet olma gereği vardır siyasi partilerde. Ve farklı düşünce ve e, fikirlerin temsil edilmesini sağlamak amacıyla siyasi partiler kurulacak. Şimdi gelelim Atatürk döneminde kurulan siyasi partilere sizlerle birlikte bakalım. Ee, arkadaşlar öncelikle Atatürk'ün kendi kurduğu partiye bakacağız. Halk Fırkası. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde kurulan bir partiden bahsediyoruz. Yeni Türk Devleti'nin ilk siyasi partisidir. Bizzat Mustafa Kemal tarafından kurulan bir partidir. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi ismiyle devam etmektedir. Öncelikle adı Halk Fırkası, sonra Cumhuriyet ilan edildikten sonra Cumhuriyet Halk Fırkası oluyor. Daha sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönüşüyor. Arkadaşlar bu fırka mecliste var olan Müdafaa-i Hukuk grubunun partiye dönüşmüş halidir. Cumhuriyet'in ilanından sonra da Cumhuriyet Halk Fırkası adını almıştır ve Cumhuriyet'in yeniliklerini gerçekleştiren partidir. bin dokuz yüz elli yılına kadar ülkeyi yöneten partidir. Bakın bin dokuz yüz yirmi üç yılından bin dokuz yüz elliye kadar. Tabi burada birazcık da şey de etkili. Hani kurulan partiler devamlı olamamış. Bir tek Halk Fırkası var. Başka bir parti yok. Alternatif yok. Bu da etkili olmuş. Şimdi gelelim Cumhuriyet dönemindeki ilk muhalefet partisine. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. İlk muhalefet partisidir. Yani birinci olan partiye Halk Fırkası'nın karşısında duran ve ona onu eleştiren partidir. Milli Mücadele döneminin önemli isimleri olan Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy ve Adnan Adıvar tarafından kurulan partidir arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz bu kişiler Kurtuluş Savaşı yıllarında Mustafa Kemal ile birlikte hareket eden kişilerdi. Siyaset işin içine girince e, ayrıştıklarını zaten görebiliyorsunuz. Arkadaşlar parti kurulduğunda e, kuruluş ilkelerinde şöyle bir şey yazmış. Demiş ki biz Cumhuriyete saygılıyız ve e, Cumhuriyeti benimsiyoruz. Özür dilerim. Cumhuriyeti benimsiyoruz. Ekonomide de liberalizmi savunuyoruz. Yani özel sektörün ekonomiyi yönetmesini. Hatırlarsınız Cumhuriyet Halk Fırkası devletçiliği savunuyordu. Yani ekonomide devletin müdahalesinin olması gerektiğini savunuyordu. Ama Terakkiperver tam tersi özel sektörün olması gerektiğini savunuyor. İşte şimdi geliyorum en önemli noktaya. Lütfen burayı çok iyi dinleyin. Arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluş metninde dini ilkelere saygılıyız cümlesinin yazması partinin adeta sonunu getirecek. Çünkü bunu gören kişiler halifeliği tekrar getirmek, saltanatı tekrar getirmek isteyen kişiler partinin etrafına toplanmaya başlayacaklar. Eski rejim yanlıları partiye girecekler.
Ve daha sonraki yıllarda hemen bir sene sonra Doğu Anadolu'da bir isyan çıkacak. Şeyh Said isyanı. İşte Şeyh Said isyanının çıkarılmasında bu partinin parmağı olduğu düşüncesiyle, gerekçesiyle parti bin dokuz yüz yirmi beş yılında kapatılacak. Devlet tarafından kapatılacak. Bakın Terakkiperver kaç yılında kurulmuştu? bin dokuz yüz yirmi dört. Kaçta kapandı? bin dokuz yüz yirmi beş. Sadece bir yıl süren bir partiden bahsediyoruz. Şimdi gelelim bir diğer partimize, Serbest Cumhuriyet Fırkası. On iki Ağustos bin dokuz yüz otuz tarihinde kurulacak bir partiden bahsediyoruz. Mustafa Kemal'in önerisi ile, bakın dikkat edin, Mustafa Kemal kendi partisinin karşısına başka bir parti kurduruyor. Kime? Ali Fethi Okyar'a kurduruyor arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi dokuz dünyada ekonomik kriz çıktığı yıldı ve sağlam muhalefet yapılması ve iktidarın denetlenmesi gerekiyordu. Yani Halk Fırkası tek başınaydı. bin dokuz yüz yirmi dokuzdan sonra iktidarın denetlenmesi gerekiyordu. İşte bu yüzden kurdurulan bir partiden bahsediyoruz. Bu partide kuruluşunda liberalizmi, yani özel sektörün ekonomiye müdahale etmesini, karışmasını savunuyor arkadaşlar. Ee, ve, e, asıl önemli kısma geliyoruz. Zamanla bu partinin içerisine de eski rejim yanlıları girmeye başlıyorlar. Aynı Terakkiperver'de olduğu gibi saltanat ve halifeliği tekrar isteyenler bu partinin etrafında doluşmaya başlayınca Fethi Okyar bu durumu fark ediyor ve on yedi Kasım bin dokuz yüz otuz tarihinde partisini kapatıyor. Bakın devlet kapatmadı. Bu sefer Fethi Okyar kendi kurucu, kurduğu partiyi kendisi kapattı. Çünkü Fethi Okyar Cumhuriyete bağlı bir insan ama partinin içerisinde eski rejim yanları doluşunca partiyi kapatıyor. Kapatılmasından hemen sonra İzmir'de Menemen olayı çıkıyor. Menemen olayı Cumhuriyeti yıkmaya yönelik bir olaydır. Diğer dersimizde işleyeceğiz. Zaten partinin kapatılmasının ne kadar haklı olduğu buradan da anlaşılıyor. Dikkat ederseniz on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda kurulan parti on yedi Kasım bin dokuz yüz otuzda kapanıyor. Yani neredeyse üç aylık bir parti yaşama süreci var. Sonra parti kendini feshediyor, kapatıyor. Böylece arkadaşlar Terakkiperver'in kurulması sonra kapatılması, Serbest Cumhuriyet'in kurulup sonra kapatılmasıyla çok partili hayata geçiş denemelerimiz maalesef sonuçsuz kalıyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Hala demokratik olgunluğa ulaşamamış bir ülkedeyiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok partili hayata geçiş denemeleri konusunu işledik. Diğer dersimizde de Mustafa Kemal'e suikast girişimi konusunu işleyeceğiz. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.